Türklüğü, milliyeti reddederken bir tarikatçıyı kanaat önderi kabul eden kişi Türk de olamaz, Atatürkçü de olamaz. Doğru mu? Gidiş yolum kötü mü? Yanlış mı düşünüyorum? Peki. Benim yaradan vergisi Türklüğümü istemeyen tarikat, din, uydurdukları din. Hayat Akgün Hanım hoş geldiniz. Bu tarikatlar ve bu tarikatların uydurduğu din ki Süfyanizm'dir bu dinin ismi. Yaradan yapısı değil. İnsan yapısıdır. Emperyal bir üründür. Rusya'da din adamları Rus milliyetçisi. Yunanistan'da din adamları Yunan milliyetçisi. Ermenistan'da din adamları Ermeni milliyetçisi. Nedense bir tek bendekiler hain. Türkçülük düşmanı.